Arkadaşlar bugün babamın doğum günü, annemle birlikte babamın pasta yapıyoruz. Yapacağım.
Evet, şekeri de koy.
Koydum.
Hadi.
Korkuyorum. <laughs> Dökülecek diye korktum. Bunu da mı koyayım?
Evet, onu da dök. Sonra bunu da dök.
Tamam.
Asel, baban kaç yaşına giriyor?
Otuz.
Yaşlanmış.
<laughs>
Baban da sanıyor ki ona pasta alacağız. Biz kendimiz öyle sanıyordur yani, bilmiyorum. Benim kızım kendi el emeğiyle pasta yapıyor babasına.
İçeyim.
İçine sen sonra yersin.
Tamam.
Süslemek için.
Çok güzel.
Bunu da içine koyacağız.
Çok güzel.
Bakalım şimdi ben bunları hazırlayayım.
Tamam.
Sonra pastamızı da şuna koyarız. Aa! Aldım.
Kapatayım mı?
Düşürmeden aldım. Dur ben kapatırım.
Pastayı ona mı koyacağız?
Evet. Şöyle baban kapıdan içeri girince tada! <laughs> Şurada dursun.
Koyuyor kendi kendine.
Karıştır sen onu böyle. Bununla tut. Dur bir dakika. Ya da bununla değil. Burada bir tane daha var ya. İn bakalım. Al.
Karıştırayım.
Asel, ne olacak bizim bu öksürmelerimiz?
Bilmiyorum.
Kimse hasta olmasın.
Evet, inşallah.
Tek temennimiz pastamızın güzel olması.
Evet.
Anne bu kayıyor. <laughs> Kayıyor bu.
Hı? Kayıyor mu? Kayar o. Öyle.
Allah.
Öyle yavaş yavaş eriyecek işte.
Nasıl ya? Böyle karıştırınca eriyecek mi?
Hı hı. Sen onu karıştırmaya devam et.
Anne karıştırırken bir fırlıyor.
Nasıl fırlıyor?
Böyle fırlıyor.
Çok ciddi bir iş yapıyoruz şurada.
Evet.
Çok heyecanlandım.
Ay anne çok eridi bu.
Erisin o su gibi olsun. Su gibi olması gerekiyor.
Küçük oldu anne şimdi. Eridi eridi.
Bakayım.
Bak tamam.
Sütü dökeceğiz.
Anne ben de onu sen dök.
Ben dök. Ha, dökebileceğim mi ki?
Dur. Ya. Ağır mıydı anne?
Evet. Güzel karıştır.
Şimdi çizeyim.
Yamuluyor. Şimdi. Geçtim. Şimdi bunu süte bak, ben sana bir kere göstereceğim. Böyle süte batırıp böyle koyuyorsun. Tamam mı? Böyle. Şöyle ortasına diziyorsun. Al bakalım.
Buralara koymayacağız değil mi?
Oralara da bu küçüklerden koyacağız. Sen şimdi bir tane batır süte.
Böyle böyle batıracağım değil mi?
Hı hı, dikkat et ama kolun buraya çarpmasın. Koy şimdi. Böyle mi? Evet. Sonra küçüklerden koyacağız. Tamam. Şimdi küçüklerden de şu kenar boşluklara diziyorsun. Islat onları da ben koyayım. Tamam tamam. Evet. Biraz hızlı hareket et. Anne şey.
Şimdi ben sana kremasını koyacağım.
Anne sen koy ya, ben şey.
Bu tarafa çek. Bunu.
Birer tane de şuralara koy. Kenarlarına. Evet. Tamam. Şimdi aralıklar mı yapsak? Yetmedi ya. Koy bir tane daha. Şöyle. Koy onu da şuraya koyarız. Şuraya koyalım. Kedi dilimiz bitti. Bisküviye geçtik. Aa, böyle gider herhalde. Yapacak bir şey yok. Olsa da olmasa da yiyeceğiz. Nasıl olduysa artık. Ama çok havaya kalktı. Bir şey olmaz. Böyle bir şey oldu. Şimdi araya şunu koyalım.
Bence oldu.
Yani.
Birazcık bastırsak mı? Düş. Araya düş. Tamam. Şimdi üstüne kremasını koyalım tekrardan. İn bakalım.
İniyorum.
Çek. Evet, hepsinin önüne koy birer tane.
Ay.
<laughs> Tamam, bastırma da. Ben de şunu toplayayım. Bakayım. Ay. <laughs> Ama yakın koysana. Öyle niye uzak koyuyorsun?
Anne. Anne.
Hı.
Dur.
Hı. Şunlardan da koyalım mı?
Ne?
Ortasına mı koyalım?
Bence çiçek gibi olsun, ortasına koyalım.
Bakın arkadaşlar, bence bunlar çok güzel. Ortasına mı koyalım?
Bence o sadece ortasına bir tane koyalım, çiçek gibi olsun. Olmaz mı öyle?
Öyle mi yapalım?
Bence öyle olsun. Bir deneyelim.
Bir de ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Böyle yapalım. Ortasına da dolapta dondurulmuş meyve vardı.
Evet.
Renkli renkli.
Tamam.
Bunlardan koyalım. Dur bakayım.
Anne bir tane tamam. Bir tane kaldı sadece.
Anne oldu. Güzel oldu mu?
Evet.
Ne dikkat et buraya gelmesin şey.
Tamam. Acaba olur mu? Ay, açılmıyor. Ama bunlar da şey olmuş. Sanki. Aa, bak bir tane koyabiliriz böyle ortasına.
Bir dene. Evet.
Şöyle.
Çiçek oldu.
Ee! Etrafına da şundan böyle yapabilirsin.
Aa, güzel olur öyle.
Renkli renkli mesela.
Böyle böyle.
Şöyle ben buraya sana koyayım.
Tamam.
Başka ne renk var ki?
Bir şey olmaz anne. Bir tane renkler koy işte.
Kahverengi. Ama böyle uzak değil. Ben koyacağım.
Onun karşı.
Şöyle.
Ben koyayım.
Bence çok güzel oldu. <laughs> Sence?
Güzel.
Başka bir şey daha koyabilir miyiz ki?
Anne ben de buraları da süsleyelim ya.
Neyle süsleyeceğiz?
Şu hani ser şey şey serpelim bence o süs süs serpelim.
Renkli süsten mi?
Evet.
Var mıydı ondan?
Olabilir.
Nerede vardı? Ben buraya mı koymuştum?
Orada vardı. Ben orada hatırlıyorum. Yok mu?
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Öbürleri çünkü bozulmuş, attım.
Ha tamam.
Nasıl dökeceğim bunu? Kaşıkla böyle serpmen lazım ama.
Ver şimdi. Kaşık ver şimdi. Ben sana göstereyim.
Güzel olmazsa?
Güzel olmazsa bir şey olmaz ya. Anne güzel olur bence. Şimdi sen bırak bana.
Bıraktım. Çok at. Ah çok.
Ben bir şey yapamıyorum.
Böyle havadan atman lazım. Böyle. Anladın mı?
Hı hı.
Böyle. Sen böyle diyorsun değil mi?
Hı hı. Güzel olmadı mı ama?
Hı hı. Ama seninkiler çok birleşik oldu.
Bir şey olmaz. Ortalarına da. Şuraya da at azıcık.
<laughs> Nereye?
Şu heh, kenarlara. Güzel oldu mu?
Oldu. Çok renkli bir pasta oldu.
Aa, bunun üstüne gelmiş.
Gelsin bir şey olmasın. Bence güzel oldu.
Bence de.
<laughs>
Şimdi buralar anne mumlar mumları da nereye koyacağız söyleyeyim mi? Şöyle etraflarına koyalım.
Hayır.
Böyle böyle.
İki tane mum koyacağız. Bir de otuz yazısı var. Onu koyacağız.
otuz yazısını bence şu kenara koyabiliriz.
Şöyle şuraya koyacağız.
Mumları da buraya mı koyacağız?
Hı hı. Evet.
Bence güzel oldu.
Son süslemesi kurdeleyle olacak. Ama önce bunu dolaba kaldırmamız lazım. Biraz donması için. Yoksa bunu açarsak düşer.
Anne. Evet.
Korkuyorum. Nasıl açacağız?
Umarım sağlam olmuşsundur Canoşki. Sağlam mısın?
Sağlamım.
Donması lazım. Şimdi dolaba koyacağız bunu. İyi bakalım.
Anne ben götürebilirim. Arkadaşlar pastamızın son hali böyle. Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.